Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam dizisinin on üçüncü bölüm ve muhteşem bir etiketi gelmiş oldu. Herkesin sabırsızlıkla beklediği Aşk Mantık İntikam dizisinin on üçüncü bölüm etiketi Her şey bitti. Evet arkadaşlar, acaba her şey gerçekten de bitti mi? Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen esrarengiz kareleri, aşk dolu görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Aşk Mantık İntikam dizisi ve, e, yepyeni bir bölüm bu akşam sizleri beklemekte. Bakalım on üçüncü bölümde neler yaşanacak, neler olacak? Ve Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen esrarengiz kareleri sizlerle paylaşmış olduk. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.